Benimle olup olmaman da önemli değil. Tekrar söylüyorum. Bu kanaldaki videoları izlemeden ben dahil kimseye inanmayın aga. Tekrar bakın. Çocuklar. Değerli velilerim, eğer burada velilerim de varsa. Ben tekrar söylüyorum. Geçmişini bilmediğiniz insanlara kendi geleceğinizi emanet etmeyin diyen, diyebilen, geçmişine güvenen Türkiye'deki tek insan olarak söylüyorum. Bu kanalda 1999 yılındaki 17 yaşındaki İsmail Murat Aydın'dan 43 yaşındaki İsmail Murat Aydın'ın eğitimle ilgili her şeyi somut kanıtlarla açıktır. İzlemek isteyene, okumak isteyene, görmek isteyene, izlemeden, görmeden, okumadan ben dahil kimseye inanmayın. 26 senedir farklı şeyi söylemem. Somut 99'da sorulara aynı cevabı veriyoruz. Geldiğimiz yer belli. Doğru bir tane, gerçek bir tane. Değişmez. Dinleyen Harvard'ı alır, dinlemeyen havasını alır. Nokta. Hayatınız her zaman bu olmalı. Kim olduğunu bilmediğiniz insanlardan akıl almayacaksınız. Dolayısıyla kim olduğunu Türkiye Cumhuriyeti sınırlarında 26. sene somut kanıtlarla kanıtlanmış olan ikinci bir insan yok. Tek insanla karşı karşıyasınız şu anda. Ama buna rağmen gidin izleyin diyorum. Bütün uzun videoları, shortları ister izleyin ister izlemeyin umurumda değil. Bu videoları izleyin, bu herifin kim olduğunu anlayın. Ondan sonra İsmail Murat Aydın Hoca'ya güvenin ya da güvenmeyin. Tekrar söylüyorum. Bunu size söyleyebilecek ikinci bir insan Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşamıyor ve yaşamayacak. İkinci bir insan varsa gidin onu dinleyin arkadaşlar. Çok basit. Sizi ciddiye alan, tekrar söylüyorum, sizi abonesi olarak değil öğrencisi olarak görecek olan ikinci bir insan varsa gidin onu dinleyin. Ne haliniz varsa görün. Doğruyu, gerçeği söyleyen, söylemeyi de bırak, yapan tek insanla karşı karşıyasınız. Ama gidin somut kanıtlarını görün diyor. Bunu söyleyecek Türkiye'de ikinci bir insan yaşamadı ve yaşamayacak diyor. Dinlerseniz gerçekleri, dinlemeyi de boş ver. Görürseniz, anlarsanız, okursanız, kulaklarınızla, gözünüzle dinlerseniz, okursanız hayatınız kurtulur diyorum. Bunu ben söylemiyorum, buradaki adamlar söylüyor.
Tamam. Ondan sonra İsmail Murat Aydın ne anlatmış ya 99 ne anlatıyor değil bak. Bu adam 43 yaşında, 17 yaşında ne anlattıysa 99 videosuna gidin seyredin. Aynısını anlatıyor ya. Bu herif hakikaten gerçekleri söylüyor. Kimseye eyvallah yok. Kimseye satmamış kendini. Dedikten sonra Murat abiniz olarak devam edin. Yoksa kapı orada. Gidin kime satıyorsanız satın kendinizi. Şimdi gidin okuyun. Yalnız değilsiniz. Az önce diyordunuz ya yalnız ben böyle hissediyorum ya haklı olarak. Değilsiniz abicim. Değilsiniz. Size de helal olsun hocam. 25 yıldır sadece sözde değil icraatlerinizle ülkenin pırıl pırıl öğrenciler kazandırdınız. Farklı farklı sınav formatlarında aslında oyunun kurallarının hiç değişmediğini, sadece adının değiştiğini ve kurallarının aynı olduğunu bizzat eylemlerinizle bize gösterdiniz. En iyi bildiğiniz şeyi yıllardır yaptınız. Öğrenmek ve öğretmek. Anlatmaktan bıkmadınız, usanmadınız. Hep öğrencilerin yanında oldunuz. 3 yıldır YouTube camiasının karanlık ve gerçek yüzünü anlattınız ve anlatmaya da devam ediyorsunuz. İyi bir haber vereyim. Devam edeceğiz. Daha yeni başladık. Diğer çoğu platformda da gerçekleri bıkmadan, usanmadan, sabırla ve tüm şeffaflığıyla bilgi ahlakının etiğini ve gerekliliklerini bizzat uyguladınız. Önceliğin erdemli, ahlaklı ve donanımlı bir birey olmak olduğunu bizlere gösterdiniz. Bizleri hayata geri döndürüp gerçek potansiyellerimizin farkına varmamız için kendimizi bilmenin ve aynaya bakmanın önemini gösterdiniz. Aklımıza takılan her sorunun cevabını verdiniz. Her alanda, sınav ve ötesinde, hayatın içindeki soruların cevaplarını verdiniz. Önceliğiniz vatanına ve milletine yarar sağlayabilecek erdemli bir birey olmaktır. İşinin ehli olmaktır. Ne yaptığımızın önemi yok, nasıl yaptığımızın önemi var. Mesleğin iyisinin ve kötüsünün olmadığını, sadece onu adam gibi yapanın ya da yapmayanın olduğunu öğrettiniz. Bize sadece bir kitle olarak gören bu şarlatanların geçmişlerini ve gerçek yüzlerini bize anlattınız. Tercih döneminde de bu onursuz ve haysiyetsizlerin hayatımızı nasıl gözlerimizin içine bakarak sattığını gösterdiniz. Helal olsun öğretmenim size. Bizim de görevimiz bizden küçüklere bu dönen oyunları anlatmamız. Onların bu büyük felaketten haberleri bile yok. Onlara aydınlık geleceklerini inşa etmelerinde gerçekleri göstermemiz bizim sorumluluğumuzdur. Sadece bizim için burada olmadığınızı, onlar için de burada olacağınızı bilmek içime huzur veriyor. Siz ve bizim gibi gençler bu ülkenin geleceğidir ve hiçbir sahtekar bize engel olamaz. Hiç kimsenin kendi sınırlarını bana giydirmesine izin vermem. Ben kendi yolumun yolcusuyum. Soruyorsunuz ya neden diye. İşte bundan. İyi ki varsınız. 26. yılımız uzun ömür verirse sizler için, buradaki adamlar için. Bu sahtekarlara bu meydanı boş bırakmamak bizim boynumuzun borcu olsun. Benim öğrencilerim böyle öğrenciler arkadaşlar. Benim abonem yok, benim öğrencim var.
And the roses are red, the violets are blue, the big brother is watching all of you.